Dahiler nasıl fikir üretir? Mona Lisa'yı ve izafiyet teorisini üretmek için nasıl bir düşünme tarzına sahip olmak gerekir? Tarihteki Einstein'ların, Da Vinci'lerin, Darwin'lerin, Picasso'ların, Galileo'ların, Freud'ların ve Mozart'ların düşünme tarzlarını ne karakterize eder? Onlardan ne öğrenebiliriz? Bilginler ve araştırmacılar yıllardır önemli istatistikler vererek dehayı açıklamaya çalışmışlar. Ancak ne yazık ki yığınla bilgi birikimine rağmen dehayı aydınlatmada yetersiz kalmışlardır. 1904'teki çalışmasında Havelock Ellis çoğu dahinin 30 yaşın üstünde babaya ve 25 yaşın altında anneye sahip olduğunu ve genellikle sorunlu bir çocukluk geçirdiğini öne sürmüştür. Diğer bilginler birçoğunun dinsel nedenlerle evlenmediğini, mesela Descartes, Galileo, Newton gibi, bazılarının da babasız ya da annesiz olduğunu ortaya koymuştur. Darwin ve Marie Curie bunlara örnek verilebilir. Ne var ki yığınla bilginin yeteri kadar aydınlatıcı olmadığı bir gerçektir. Akademisyenler aynı zamanda zeka ve deha arasındaki bağlantıyı da ölçmeye çalıştılar. Ancak zeka tek başına yeterli değildir. Kayıtlara en yüksek IQ seviyesi olarak 228 ile geçen Merlin von Savant bilime ya da sanata herhangi bir katkıda bulunmamıştır. Bunun yerine Parola dergisinde bir soru-cevap köşesinin yazarlığını yapmıştır. Sıradan fizikçiler bile son büyük Amerikalı deha olarak bilinen Nobel ödüllü Richard Feynman'dan daha yüksek IQ seviyesine sahiptir. Feynman'ın IQ'su yalnızca 122'dir. Öyleyse deha ne demek? Deha 7 yaşında 10 dil konuşmak, rekor zamanda gazetelerdeki bulmacaları çözmek, normalin üstünde IQ seviyesine sahip olmak ya da hatta zeki olmakla alakalı değildir. 60'lı yıllarda yaratıcılık üzerine bilimsel bir odak arayışında olan psikologlar yaratıcılığın zeka ile aynı şey olmadığı sonucuna vardılar. Bir kişi zeki olduğundan çok daha yaratıcı olabilir ya da yaratıcı olduğundan çok daha zeki olabilir. Sunulan bilgi ya da probleme normal zekaya sahip çoğu insan geleneksel bir şekilde yaklaşır. Örneğin 13'ün yarısı kaçtır sorusuna çoğumuz hemen 6,5 yanıtını veririz. Muhtemelen yanıta birkaç saniyede ulaştınız ve sonra dikkatinizi metne verdiniz. Oysa ki 13 sayısını ikiye bölmenin farklı yolları da vardır. Benzer problemlerle geçmişte karşılaşmış olduğumuz için genellikle tekrarlayıcı biçimde düşünürüz. Problemlerle karşılaştığımızda daha önce işe yaramış olan bir şeye dikkatimizi veririz. Sonra analitik olarak diğer tüm yaklaşımları saf dışı ederek geçmiş deneyimlerimize dayanan en umut verici yaklaşımı seçeriz. Buna karşın dahiler üretken biçimde düşünürler, tekrarlayıcı değil. Bir problemle karşılaştıklarında kendilerine bunu çözebilmek için ne öğrendiklerini değil, soruna kaç farklı açıdan bakabildiklerini, nasıl yeniden düşünebildiklerini sorarlar. Çok sayıda farklı yanıt vermeye eğilimlidirler. Bu yanıtlardan bazıları sıra dışıdır ve Dahiler nasıl fikir üretir? Mona Lisa'yı ve izafiyet teorisini üretmek için nasıl bir düşünme tarzına sahip olmak gerekir? Tarihteki Einstein'ların, Da Vinci'lerin, Darwin'lerin, Picasso'ların, Galileo'ların, Freud'ların ve Mozart'ların düşünme tarzlarını ne karakterize eder? Onlardan ne öğrenebiliriz? Bilginler ve araştırmacılar yıllardır önemli istatistikler vererek dehayı açıklamaya çalışmışlar. Ancak ne yazık ki yığınla bilgi birikimine rağmen dehayı aydınlatmada yetersiz kalmışlardır. 1904'teki çalışmasında Havelock Ellis çoğu dahinin 30 yaşın üstünde babaya ve 25 yaşın altında anneye sahip olduğunu ve genellikle sorunlu bir çocukluk geçirdiğini öne sürmüştür. Diğer bilginler birçoğunun dinsel nedenlerle evlenmediğini, mesela Descartes, Galileo, Newton gibi, bazılarının da babasız ya da annesiz olduğunu ortaya koymuştur. Darwin ve Marie Curie bunlara örnek verilebilir. Ne var ki yığınla bilginin yeteri kadar aydınlatıcı olmadığı bir gerçektir. Akademisyenler aynı zamanda zeka ve deha arasındaki bağlantıyı da ölçmeye çalıştılar. Ancak zeka tek başına yeterli değildir. Kayıtlara en yüksek IQ seviyesi olarak 228 ile geçen Merlin von Savant bilime ya da sanata herhangi bir katkıda bulunmamıştır. Bunun yerine Parola dergisinde bir soru-cevap köşesinin yazarlığını yapmıştır. Sıradan fizikçiler bile son büyük Amerikalı deha olarak bilinen Nobel ödüllü Richard Feynman'dan daha yüksek IQ seviyesine sahipti. Feynman'ın IQ'su yalnızca 122'dir. Öyleyse deha ne demek? Deha 7 yaşında 10 dil konuşmak, rekor zamanda gazetelerdeki bulmacaları çözmek, normalin üstünde IQ seviyesine sahip olmak ya da hatta zeki olmakla alakalı değildir. 60'lı yıllarda yaratıcılık üzerine bilimsel bir odak arayışında olan psikologlar yaratıcılığın zeka ile aynı şey olmadığı sonucuna vardılar. Bir kişi zeki olduğundan çok daha yaratıcı olabilir ya da yaratıcı olduğundan çok daha zeki olabilir. Sunulan bilgi ya da probleme normal zekaya sahip çoğu insan geleneksel bir şekilde yaklaşır. Örneğin 13'ün yarısı kaçtır sorusuna çoğumuz hemen 6,5 yanıtını veririz. Muhtemelen yanıta birkaç saniyede ulaştınız ve sonra dikkatinizi metne verdiniz. Oysa ki 13 sayısını ikiye bölmenin farklı yolları da vardır. Benzer problemlerle geçmişte karşılaşmış olduğumuz için genellikle tekrarlayıcı biçimde düşünürüz. Problemlerle karşılaştığımızda daha önce işe yaramış olan bir şeye dikkatimizi veririz. Sonra analitik olarak diğer tüm yaklaşımları saf dışı ederek geçmiş deneyimlerimize dayanan en umut verici yaklaşımı seçeriz. Buna karşın dahiler üretken biçimde düşünürler, tekrarlayıcı değil. Bir problemle karşılaştıklarında kendilerine bunu çözebilmek için ne öğrendiklerini değil, soruna kaç farklı açıdan bakabildiklerini, nasıl yeniden düşünebildiklerini sorarlar. Çok sayıda farklı yanıt vermeye eğilimlidirler. Bu yanıtlardan bazıları sıra dışıdır ve muhtemelen benzersizdir. İnsan üretken düşünme yöntemini kullanarak en yüksek ve en düşük olasılıklarda istediği kadar alternatif yaklaşım elde edebilir. Parlak bir yaklaşım bulduktan sonra bile tüm yaklaşımları keşfetme isteği önemlidir. Einstein'a kendisiyle ortalama bir insan arasındaki fark sorulduğunda Ortalama bir insandan saman içinde bir iğne aramasını istersiniz. İğneyi bulduktan sonra aramaktan vazgeçer cevabını vermişti. Öte yandan kendisi samanlığı baştan sona arayarak tüm olası iğneleri bulmaya çalışırdı. Dehalar aktif olarak bir şeyi ele alırken ve onun hakkında düşünürken alternatif yollar ararlar. Richard Feynman eğitim kurumlarında tekrarlayıcı düşünme yerine üretken düşünme fikrini öne sürdü. Başarılı bir matematik öğrencisinin verilen durumlarda yeni düşünme yolları arayan bir kaşif olduğuna inanıyordu. Eski yollar iyi bilinse de kendi yöntemini yaratmanın ya da eski bir çözüme ulaşmak için yeni bir yol aramanın ve bunu uygulamanın her zaman daha iyi olacağını düşünüyordu. Mesela 3 ile hangi sayının toplamının 2 ile çarpımı 7 eder? Bunu biraz düşünmenizi istiyorum. Feynman öğretmenleri problemler üzerinde deneme ve yanılma yöntemiyle farklı şekillerde düşünmeye teşvik ediyordu. Buna karşın tekrarlayıcı düşünme, düşüncenin keskinliğini onaylatır. Bu da geçmiş deneylere görünüşte benzeyen ancak kökeninde daha önce karşılaşılan problemlerden farklı olan yeni bir problemle karşılaştığımızda neden çoğunlukla başarısızlığa uğradığımızı açıklamaktadır. Böyle bir problemi geçmiş deneyimlerin merceğinden yorumlamak kelimenin tam anlamıyla düşünürü yanlış yola saptırır. Tekrarlayıcı düşünme bizi özgün değil, sıradan fikirlere yöneltir. Her zaman düşündüğünüz şekilde düşünürseniz her zamanki aynı eski fikirleri elde edersiniz. 1968'de saat endüstrisinin tek hakimi İsviçreliler idi. İsviçreliler, İsviçre'nin Neuchâtel kentinde kendi araştırma enstitülerinde bizzat elektronik saat akımına öncülük ettiler. Ne var ki tüm İsviçreli saat üreticileri tarafından reddedildi. Saat üreticileri endüstrideki deneyimlerine dayanarak elektronik saatin hiçbir ihtimalle geleceğin saati olamayacağına inanıyorlardı. Her şey bir yana pille çalışıyordu bu saat. Ana yay ve mil yatağına sahip değildi ve neredeyse hiç dişli takımı yoktu. Seiko o yıl İsviçreli üreticilerin Dünya Saat Kongresi'nde reddettiği bu icadı kendi yararına kullandı ve dünya saat piyasasını ele geçirdi. Univac markası bilgisayarı icat ettiğinde bilgisayarların iş uygulamalarına göre değil, bilim adamlarının kullanımına göre tasarlandığını söylüyordu. Sonra IBM ortaya çıktı. IBM bilgisayar piyasasında kendi geçmiş deneyimlerine dayanarak kişisel bilgisayar için gerçekte bir piyasanın bulunmadığını iddia etmişti. Aslında tüm dünyada kişisel bilgisayarlara ihtiyaç duyan yalnızca 5-6 kişi olduğundan neredeyse emindi. Sonra Apple ortaya çıktı. Şunları bir düşünelim. 1899'da ABD Patent Ofisi Başkanı Charles Duell ofisi kapatmasını çünkü icat edilebilecek her şeyin icat edilmiş olduğunu beyan etti. 1923'te Nobel ödüllü ünlü fizikçi Robert Millikan atomun gücünden yararlanabilme olasılığının asla bulunmadığını iddia etmişti. Alman asıllı Philipp Reis 1861'de müzik aktarmaya yarayan bir makine icat etti. Telefonu icat etmesi ise çok yakındı. Almanya'daki bütün iletişim uzmanları onu böyle bir aleti pazarlayabileceği bir alanın olmadığı ve sadece telegrafın yeterli olduğu yönünde ikna etti. 15 yıl sonra Alexander Graham Bell telefonu icat etti ve multimilyoner oldu. Charles Carlson 1938'de faks makinesini icat etmişti. IBM ve Kodak dahil büyük şirketlerin hemen hepsi bu fikirle dalga geçti ve onu aşağıladı. Karbon kağıdı ucuz ve bol olduğu için aklı başında kimsenin pahalı bir fotokopi makinesi alamayacağını iddia etmişlerdi. Yale Üniversitesi'ndeki öğrencilik yıllarında Fritz Schmidt, ulusal hızlı dağıtım servisi olan Federal Express kavramını ortaya attı. Posta servisi UPS, kendi işinin profesörü ve Birleşik Devletler'deki çoğu dağıtım uzmanı onun bu girişiminin başarısızlıkla sonuçlanacağına inanıyordu. Endüstrideki deneyimlerinden yola çıkan herkes hız ve güvenilirlik uğruna kimsenin keyfiyetten bir para ödemeyeceğini savunuyordu. Eğer düşünme biçiminizi stratejiler tarafından düzenlerseniz başka hiç kimsenin görmediği şeyleri görmeyi ve başka hiç kimsenin düşünmediği şeyleri düşünmeyi başlarsınız. Başka hiç kimsenin görmediği şeyleri görmeyi ve başka hiç kimsenin düşünmediği şeyleri düşünmeyi öğrenebilirsiniz. Yalnızca stratejileri anlamak yeterli değildir. Özgün fikirler ve yaratıcı çözümler yaratmak için bazı teknikleri kullanmanız gerekir. Büyük sahradan dışarı adımınızı atmamış bir göçebenin, büyük sahradan dışarı adımını atmamış bir göçebenin dağa tırmanma deneyimini düşünün. Ona krampon ve diğer tırmanma aletlerini, bir dağ resmini gösterebilir ve hatta fikir sunabilirsiniz. Ancak dağa tırmanmanın verdiği heyecanı ve zorluğu tam olarak idrak etmek için göçebemiz kramponları ayağına geçirmeli ve dağa tırmanmalıdır. Eğer bu stratejileri yalnızca okumakla kalırsanız nasıl fikir üretileceğine dair bir tavsiye almaktan öteye gidemezsiniz. Çöldeki bir göçebe gibi bir çift krampon ile Everest Dağı'na bakar durursunuz. Dağa tırmanmanın nasıl bir şey olduğuna dair ufak bir fikirle sadece. Dahiler çoğu zaman daha önce hiç kimsenin sahip olmadığı bir bakış açısıyla ortaya çıkarlar. Dahiler hakkındaki en yaygın kanı problemlere tekrarlayıcı biçimde, yani geçmişte karşılaşılan benzer problemleri temel alarak yaklaşmamalarıdır. Problemleri geçmiş deneyimlere dayanarak yorumlamak aslında düşünürü farklı yollara saptırır. Düşünür bir problemi yaratıcı bir biçimde çözmek için geçmiş deneyimlerden kaynaklanan ilkel yaklaşımı terk etmeli ve problemi yeniden kavramsallaştırmalıdır. Bir perspektifte karar kılamadıklarında dahiler tıpkı kansere çare bulmak gibi yalnızca mevcut problemleri çözmezler, yenilerini teşhis ederler. Rüyaları analiz etmek bir dahinin işi değildir. Freud, rüyaların ne anlama taşıdığını öğrenmek için öncelikle fiziğe danışmak zorundaydı. Dahilerin en ufak bir sözel rahatlık hissettiklerinde, görsel ve uzamsal yeteneklerinde bilgiyi farklı şekillerde göstermelerini olanaklı hale getirme rahatlığına eriştikleri bir beceri geliştirdikleri düşünülür. Einstein bir problem üzerine düşündüğü her seferde ele aldığı konuyu farklı açıdan diyagramlar dahil formülleştirmeyi daima gerekli bulurdu. Görsel düşünmeye yatkın bir zihni vardı. Yalnızca matematiksel ve sözel varlık şekilleriyle değil, görsel ve uzamsal formlarla da düşünürdü. Gerçekte kelimelerin ve sayıların yazılı ya da sözlü olsun kendi düşünme sürecinde önemli bir role sahip olmadığı kanısındaydı. Çok fikir üretmenin yanı sıra bir dahinin önemli bir özelliği de fikirlerinde özgün ve yeni bir çeşitlilik oluşturmasıdır. Bir dahinin ayırt edici bir özelliği de yoğun bir şekilde üretken olmasıdır. Thomas Edison 1903 patent almıştır. O da kayıtlarda. Kendi kişisel kotası her günde bir küçük bir icat ve 6 ayda bir büyük bir icattı. Sebastian Bach hasta ya da yorgun bile olsa her hafta bir kantat yazıyordu. Mozart 600'den fazla parça bestelemişti. Einstein özellikle görelilik üzerine yazdığı makaleyle bilinir. Ancak 248 makalesi daha bulunmaktadır. Tarih boyunca 2036 bilim insanının çalışmalarında Dean Katie Simonton en çok saygı görenlerin yalnızca büyük işler üretmediğini, aynı zamanda kötü olanları da ürettiğini ortaya koydu. Çok sayıda eserden nitelikli olanlar başarıya ulaştı. İhtiyaç duydukları şey zamandı. Kaliforniya Üniversitesi'nden Dean Katie Simonton 1988 tarihli Bilimsel Deha adlı kitabında dahilerin yalnızca yetenek gerektiren bir uğraş olarak daha fazla yeni kombinasyonlar oluşturdukları için dahi olduklarını ileri sürmektedir. Teorisinin ardındaki etimoloji cogito, düşünüyorum kökeninde birlikte salınan demektir. İngilizce'deki intelligence sözcüğünün kökü olan intellio ise aralarından seç anlamına gelmektedir. Bu fikirleri ve düşünceleri rastgele bir araya getirerek kombinasyon oluşturmamızı sağlayan ilk girişimdir. Bir dahi tıpkı elinde bir kova Lego olan parlak zekalı bir çocuk gibi sürekli fikirleri, hayalleri ve düşünceleri bilinçli ve bilinçaltı zihninde farklı kombinasyonlar oluşturmak üzere birleştirir ve yeniden düzenler. Einstein'ın E eşittir mc kare denklemini düşünün. Einstein enerji, kütle ve ışık hızı kavramlarını bulmadı. Daha ziyade bu kavramları yeni bir yolla birleştirerek aynı dünyaya herkes gibi bakıp farklı bir şey görebildi. Yaratıcı dehalara özgü tek bir düşünce tarzı varsa o da nesneler arasında bağlantılar kurma yeteneğidir. Buna başka hiç kimsenin kuramadığı ilişkiler kurarak bağlantısız olanı bir yere bağlama becerisi de denilebilir. Leonardo da Vinci zil sesiyle suyu döven taş sesi arasında bir ilişki olduğuna inanıyordu. Böylelikle dalgalar arasında bir sesin dolaştığı bağlantısını kurdu. 1865'te Frederick Kekulé rüyasında yılanın kendi kuyruğunu ısırdığını görmesiyle zil benzeri molekül şeklini yarattı. Samuel Morse kıyıdan kıyıya ulaşacak güçte bir sinyali nasıl üreteceğini bulmaya çalışırken şaşırtıcı bir durumla karşılaştı. Bir gün atların bir aktarma istasyonunda değiştirildiğini gördü ve atlar için aktarma istasyonu ve güçlü sinyaller arasında bir bağlantı kurmaya çalıştı. Gezici sinyallerine periyodik olarak güç destekleri vererek sorunu çözeceğine inanıyordu. Nikola Tesla tıpkı güneşin dünyayı döndürmesi gibi motorun manyetik alanını motorun içinde döndürerek güneşin doğması ile AC motoru çalıştıran bir motor arasında bağlantı kurmaya çalıştı. Niels Bohr zıtlıkları barındırabildiği sürece kişinin düşünce ve zihnini yeni bir düzleme taşıyabileceğine inanıyordu. Zıtlıkların dönüp durması zihninizden tamamen bağımsız yeni bir bakış açısı için koşullar üretmektir. Bohr'un ışığı hem bir parçacık hem de bir dalga olarak hayal etme yeteneği tamamlayıcılık ilkesi kavramını ortaya koymasına neden olmuştur. Alexander Graham Bell kulağın iç işleyişi ile ince zarın sert bir parçasının hareketi arasında bir karşılaştırma yaptı ve telefonu tasarladı. Thomas Edison bir günde oyuncak huni ile kağıt adamın hareketleri ve ses titreşimleri arasında bir benzerlik geliştirdikten sonra fonografı icat etti. Su altında inşaat fikri gemi kurtlarının gemi kaburgasına tünel kazmalarıyla gerçeğe dönüştürüldü. Einstein kendi soyut ilkelerinin sağlamasını kürek çekme ya da bir tren geçerken platformda beklemek gibi benzerlikleri ortaya çıkararak gerçekleştirdi ve açıkladı. Ne zaman bir şey yapmayı denesek ve başarısız olsak kendimizi başka bir şey yaparken buluruz. Bu ifade ne kadar basit gelse de kazara yaratıcı olmanın ilk koşulu budur. Kendimize neden niyet ettiğimiz şeyde başarısızlığa uğradığımızı sorabiliriz. Bu mantıklıdır, beklenen bir şeydir. Alexander Fleming ölümcül bakteri üzerinde çalışırken korunmasız bir kültürde oluşan küfü fark eden ilk fizikçi değildi. Daha az yetenekli bir fizikçi bu ilgisiz gibi görünen olaya değer vermeyebilirdi. Ancak Fleming bunu ilginç olarak değerlendirdi ve mümkün olup olmadığı üzerinde kafa yordu. Bu ilginç gözlem milyonlarca insanın hayatını kurtaran penisilinin bulunmasına neden oldu. Thomas Edison karbon lifinin nasıl yapılacağını düşünürken bir yandan da amaçsızca macunla oynuyor, onu parmaklarında döndürüyordu. Bu sırada ellerine baktı ve cevabı gözleriyle gördü. Karbonu bir ip gibi döndür. Psikolog Baruch Frederick Skinner, ilginç bir şey bulduğunuzda her şeyi bir kenara bırakın ve onun üzerinde çalışın diyor. Birçok kişi fırsat ayağına geldiğinde onu görmez. Çünkü daha önce planladığı şeyi bitirmekle meşguldür. Yaratıcı dehalar ise şansın kapıya gelmesini beklemezler. Aksine faal şekilde kazara keşfin peşindedirler. Özetleyecek olursak yaratıcı dahiler ne düşüneceklerini değil, nasıl düşüneceklerini bilirler. Toplum bilimci Harriet Zuckerman 1977'de Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Nobel ödüllü kişiler hakkında ilginç bir çalışma yayınladı. Bu çalışmada Enrico Fermi'nin 6 öğrencisinin de ödül aldığını ortaya çıkardı. Ernest Lawrence ve Niels Bohr ödül kazanan 4 öğrenci yetiştirmişti. Aralarında bulunan J.J. Thomson ve Ernest Rutherford da Nobel ödüllü 17 öğrenci yetiştirmişti. Bu kazara olamazdı. Nobel ödüllü kazanan kişilerin sadece kendi alanlarında yaratıcı olmakla kalmayıp başkalarını da aynı şekilde düşünmeye teşvik ettikleri ortada. Zuckerman'ın denekleri etkisi altında kaldıkları ustalarının onlara ne düşüneceklerini değil, farklı düşünme tarzlarını ve stratejilerini öğrettiklerini kanıtlıyordu. Eğer kendi iş çevrenizde veya özel hayatınızda daha yaratıcı olma ve düşünme stratejilerini uygulama niyetiniz varsa daha yaratıcı olacağınızdan emin olun. Bir Da Vinci ya da Einstein olamayabilirsiniz ama niyeti ve bilgisi olmayan bir başkasından daha yaratıcı olacaksınız. Tüm bunların sizi nereye götüreceği bilinmez. Yaşadığımız dünya vaatler değil, fırsatlar dünyası. Hoşça kalın. Akleden kalbiniz daim ve salim olsun.